Alışverişe çıkarken hazır ol, bilinçli tüketici olmayı unutma asla. Son kullanma tarihi içeriğine bak, sağlığın için seçim yap, dikkatle tak. Etiketleri oku, ne var ne yok, sağlıklı beslenmek için bilgini çok. Taze meyve sebze almayı unutma, bozuk ürünlerden uzak dur, sağlığını koru. Fiyatına değil kalitesine bak, aldığın ürünün faydasını anla. Gereksiz israf etme, ihtiyacın kadar al. Bilinçli tüketici ol, hayatı sev. Bilinçli tüket, sağlığını koru. Doğru seçim yap, hayatını yoru. Son kullanma tarihi içeriğine bak, sağlıklı yaşa, mutlu kal, yaşama sıkı sarıl. Market raflarında dolaşırken paketlerin üzerini dikkatle incele. Çocukların sağlığı her şeyden önemli, bilinçli alışveriş yap, farkını göster. Ürünleri karşılaştır, seçim yap akıllıca, hem bütçeni koru hem de sağlığını. Atma bozuk ürünleri, çevreyi koru, bilinçli tüketici ol, geleceğe umut ol. Bilinçli tüket, sağlığını koru. Doğru seçim yap, hayatını yoru. Son kullanma tarihi içeriğine bak, sağlıklı yaşa, mutlu kal, yaşama sıkı sarıl. Alışkanlıkların seni belirler, sağlıklı tercihler yap, yaşamı renklendir. Bilinçli tüketimle güçlen, sağlıkla, sevgiyle büyü. Her an alışverişte dikkatli ol, sağlığını önemse, bilgini kullan bol bol. Bilinçli tüketici ol hayatında, sağlıklı ve mutlu yaşa her anında.